Manisa Büyükşehir Belediyespor'da sportif direktörlük görevine Manisaspor'da uzun yıllar forma giyen Türk futbolunun önemli isimlerinden Bülent Ataman getirildi.
Hayırlısı olsun.
Halil Onultmak Spor Tesislerinde gerçekleştirilen imza törenine Manisa Büyükşehir Belediyespor Başkanı Mehmet Güzgülü, Başkan Yardımcısı Yılmaz Gençoğlu, Profesyonel Futbol Şube Sorumlusu Ersoy Arslan ve Kulüp Genel Koordinatörü Alparslan Usta Mehmetoğlu katıldı. Manisaspor'un eski kaptanı Manisalıların da yakından tanıdığı Bülent Ataman'la sportif direktörlük konusunda anlaştıklarını ifade eden Kulüp Başkanı Mehmet Güzgülü şunları söyledi.
Hayırlısıyla eski kaptanlarımızdan Bülent Ataman, Manisa Büyükşehir'deki sportif direktörlük konusunda anlaşmamızı yaptık. Manisa Büyükşehir Belediyespor'un bu sene ve her zaman Manisa'dan beklediği gibi şampiyonluk ümidinde çalışmalarında Bülent'in de çok büyük katkıları olacaktır. Manisa Spor'una Bülent'i her zaman tanırız. Her konuda onun savaşçı ruhunu bütün Manisalılar bilir. Ben Bülent Ataman'ın Manisa Belediyespor'a büyük başarılarda, yapacağı başarılarda büyük destekler vereceğini düşünüyorum, temenni ediyorum, istiyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
İmza töreninde konuşan Bülent Ataman ise Levent Eriş'le Manisaspor'da uzun yıllar birlikte çalıştıklarını hatırlatarak şöyle konuştu.
Sağ olsun başkanım, yönetici abilerimiz. Başta Cengiz başkanımız. Levent hocam zaten burada Manisa'da ilk şampiyonluğu yaşadığımız zaman hocamdı. Biz takım kaptanıydık. Manisa zaten benim yani ikinci evim gibi. 5 yıl oynadık. Allah formayı da nasip etti. Şimdi Manisa Büyükşehir Belediye'de güzel bir projeyle başlıyoruz. Hedefimiz uzun sürede yani 3-5 sene sonra Süper Lig'i hedefleyen bir proje. Bütün imkanlar var. Zaten ben de hocamla da konuştum, başkanımla, diğer yöneticilerimle konuştuktan sonra bu projede olmayı istedim. Allah yüzümüze güler mahcup etmez inşallah. Bu takımı hep beraber bir ekip çalışması halinde üst liglere çıkaracağımıza inanıyorum. Hayırlısı olsun.